Bu söyleyeceklerim kulağa şaşırtıcı gelebilir ama bazı yanlış kuru yemişleri sık sık tüketmek kalp damar hastalıkları riskini neredeyse yarı yarıya artırabiliyor. Üstelik bu durum yaş ilerledikçe daha da sorunlu bir hale gelebiliyor. Bu bilgi Amerikan Kardiyoloji Derneği'nin yıllar süren ciddi bir araştırmasına dayanıyor ve aslında oldukça mantıklı. Şimdi asıl can sıkıcı kısma gelelim. Mutfak dolabınızda, hatta belki masanızın üstünde duran o meşhur kuru yemişlerden bazıları fark etmeden tansiyonu yükseltebilir, vücutta iltihaplanmaya yol açabilir, damarları tıkayabilir ve hatta hafızayı olumsuz etkileyebilir. Yine de birçok kişi bu kuru yemişleri sağlıklı olduklarını düşünerek gönül rahatlığıyla yiyor. Oysa birazdan adını vereceğimiz bir tür düzenli tüketildiğinde karaciğere, böbreklere ve zihinsel fonksiyonlara zarar verebilecek yüksek miktarda zararlı madde içeriyor. Ve büyük ihtimalle bu kuru yemiş sizin de evinizde de var. Özellikle düşük karbonhidrat diyeti yapanların çok faydalı sandığı bu kuru yemiş aslında yaşlı insanlara uzun vadede ciddi zararlar verebilir. Ama endişelenmeyin, bu videoda tüm detaylarıyla anlatacağız. Bu videoda kalp dostu, beyin sağlığına iyi gelen ve güvenle tüketebileceğiniz kuru yemişlerin yanı sıra kesinlikle uzak durmanız gerekenleri de detaylıca anlatıyoruz. Özellikle videonun sonunu mutlaka izleyin. Çünkü çoğu kişinin adını bile duymadığı ama aslında sağlığınıza fark etmeden ciddi zararlar verebilecek bir kuru yemiş hakkında önemli bir uyarımız var. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara memleketinizi yazarsanız çok seviniriz. Hazırsanız başlayalım. Yaşlılar için en faydalı dört kuru yemişi tek tek sıralayacağız. Listenin dördüncü sırasında badem var. Badem özellikle yaşlı insanlar için kemik sağlığı açısından oldukça kıymetlidir. İçerindeki yüksek kalsiyum ve E vitamini kemikleri güçlendirmeye yardımcı olur. Çünkü yaş ilerledikçe kemikler doğal olarak zayıflamaya başlar ve daha kırılgan hale gelir. Bu da düşme ya da çarpma gibi durumlarda kırık riskini arttırır ve ciddi sorunlara yol açabilir. elli yaşından sonra kemiklerdeki incelme süreci hızlanır. Ama her gün sadece bir avuç badem tüketmek bile bu süreci yavaşlatabilir. Bu küçük porsiyon yaklaşık doksan yedi miligram kalsiyum sağlar. Üstelik badem sadece kalsiyumla sınırlı değil. Birçok yaşlının eksikliğini yaşadığı magnezyum açısından da oldukça zengindir. İşte bademi bu kadar özel kılan da bu. Magnezyum, kalsiyumun damarlarda birikmesini önleyip kemiklere yönlendirilmesine yardımcı olur. Ayrıca badem kalp dostu yağlar içerir. Bu yağlar kötü kolesterol olarak bilinen L D L'yi düşürmeye katkı sağlar ve kalp sağlığını iyi yönde destekler. Özellikle kalp damar hastalıklarının yaşla birlikte daha sık görüldüğünü düşünürsek bu gerçekten önemli bir avantajdır.
Günde on beş yirmi tane tercihen çiğ ya da tuzsuz kavrulmuş badem tüketilmesi tavsiye edilir. Bununla birlikte bademin lif oranı da oldukça yüksektir. Her porsiyonda yaklaşık üç buçuk gram lif bulunur. Bu da ileri yaşlarda sıkça rastlanan kabızlık sorununa karşı doğal bir destek sunar. Üstelik Tufts Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada bademin yaşlandıkça beyin hücrelerinde oluşabilecek oksidatif hasarı önlemeye yardımcı olabileceği de gösterilmiştir. Badem alırken mümkünse kabuklu olanları tercih edin. Çünkü bademin kabuğunda bulunan flavonoidler E vitamini ile birleştiğinde güçlü bir antioksidan etki oluşturur. Hatta bu birleşim bademin koruyucu etkisini neredeyse iki katına çıkarır. Ama küçük bir uyarı. Eğer yutma güçlüğü yaşayan bir yakınınız ya da sizde çiğneme zorluğu varsa badem dikkatli tüketilmeli. İyice çiğnenmeden yutulması boğulma riskini artırabilir. Gelelim listemizdeki üçüncü kuru yemişe. Ceviz. Şekliyle bile adeta beyni andıran ceviz, yaşlılar için en kıymetli beyin dostlarından biri. Cevizin en dikkat çeken özelliği bitkisel omega üç yağ asitlerinden biri olan alfa linolenik asit bakımından çok zengin olması. Bu yağ asitleri beyin hücrelerinin zarlarını korur ve sinirler arasındaki iletişimi güçlendirir. Özellikle yaşla birlikte azalan zihinsel çeviklik ve odaklanma gibi becerilerin korunmasında omega üçlerin rolü büyük. Yapılan bir araştırmaya göre sekiz hafta boyunca her gün yaklaşık kırk iki gram ceviz tüketen yaşlı bireylerde zihinsel işlem hızı ve esneklik büyük ölçüde artmış. Beslenme dergisinde yayınlanan güncel bir çalışmaya göre cevizin içeriğinde bulunan özel polifenoller kan-beyin bariyerini aşarak sinir dokularındaki iltihapla doğrudan mücadele ediyor. Bu da Alzheimer ya da demans gibi beyinle ilgili bazı hastalıkların önlenmesinde önemli bir etki sağlayabiliyor. Birçok kişinin bilmediği bir detay da şu, ceviz aynı zamanda melatonin içeriyor. Bildiğiniz gibi yaş ilerledikçe vücutta melatonin üretimi azalıyor ve bu da pek çok yaşlıda uyku problemlerine yol açabiliyor. İşte bu yüzden bazı kişiler gece yatmadan önce bir avuç ceviz yediklerinde daha rahat uyuduklarını fark ediyorlar. Ceviz kalp sağlığı açısından da oldukça kıymetli. Çünkü içerdiği arginin adlı amino asit ve güçlü antioksidan polifenoller sayesinde damarların daha sağlıklı çalışmasına yardımcı oluyor. Özellikle yaş aldıkça tansiyon kontrolü zorlaşabiliyor. Ama ceviz tüketmek damarların esnekliğini korumasına destek olarak tansiyon ilaçlarının etkisini bile güçlendirebiliyor. Cevizin faydasını tam olarak görmek için bir püf nokta. Onları buzdolabında saklayın. Böylece içindeki sağlıklı yağlar daha uzun süre taze kalır. Her gün yedi veya sekiz adet ceviz içi tüketmek yeterlidir. Ekstra bir fayda da şu olabilir. Cevizleri hazır almak yerine kendiniz kırarsanız, ellerinizi ve parmaklarınızı daha aktif tutarak ince motor becerilerinizi de korumuş olursunuz.
Cevizin o kendine has, hafif acımsı tadı sizi soğutmasın. Aslında bu tat, içindeki güçlü antioksidanların bir işareti. Yani o hafif acı tat, cevizdeki faydanın ta kendisi. Gelelim listemizin ikinci üyesine, Antep fıstığı. Özellikle kan basıncı üzerinde oldukça olumlu etkileri olan ama bir o kadar da göz ardı edilen bir kuru yemiştir. Özellikle ileri yaşlardaki bireylerde Antep fıstığı hem lezzetli bir atıştırmalık hem de sağlık dostu bir destek olabilir. En büyük avantajlarından biri düşük tuz içeriği ve yüksek potasyum oranı. Bu içerdikleri yaşla birlikte yavaşlayan böbrek fonksiyonlarına destek olur. Potasyum, vücudun fazla tuzu tutmasını engelleyerek tansiyonun düşmesine yardımcı olur. Hatta bazı tansiyon ilaçları kadar etkili olduğu ama ilaçların aksine hiçbir yan etkisinin olmadığı araştırmalarda gösterilmiştir. Antep fıstığının bir diğer gizli gücü ise göz sağlığına olan katkısı. İçeriğinde bulunan lutein ve zeaksantin adlı iki özel madde altmış yaş üstü bireylerde sık görülen görme kaybına karşı koruyucu rol oynuyor. Yaşlılar için güzel bir haber. Antep fıstığını rahatlıkla yiyebilirsiniz. Çünkü diğer sert kuru yemişler gibi dişleri zorlamaz ya da diş etlerine zarar vermez. Üstelik sadece lezzetiyle değil, görüntüsüyle de göz doldurur. O yeşil ve mor tonları rastgele bir renkler değiller. Bu renkler yaşlanmayı hızlandıran serbest radikallerle savaşan güçlü antioksidanlardan gelir. Antep fıstığının bir diğer artısı da yeme alışkanlığı açısından oldukça bilinçli bir seçenek sunması. Kabuklarını ayıklamak biraz zaman alır ve bu durum aşırı yemeği önler. Hem elinizi hem de zihninizi meşgul eden bu süreç, farkında olmadan daha yavaş ve kontrollü yemenize yardımcı olur. Hatta Uluslararası Obezite Dergisi'ne göre boş kabukların birikmesi ne kadar yedim acaba sorusunun cevabını gözünüzün önüne serdiği için porsiyon kontrolüne destek olur. Eğer ellerinizde artrit varsa yarı açık kabuklu fıstıkları tercih edebilirsiniz. Böylece hem zorlanmadan açarsınız hem de bu faydalı alışkanlıktan vazgeçmek zorunda kalmazsınız. Günde yaklaşık kırk dokuz tane, yani yaklaşık bir avuç kadar tuzsuz veya az tuzlu fıstık yeterli olacaktır. altmış beş yaş üstü diyabetli ya da diyabet sınırında olan her dört Türk insanından biri için Antep fıstığı gerçekten fark yaratabilecek bir kuru yemiş. Neden mi? Çünkü sadece bir avuç fıstık üç gram civarında lif içeriyor. Bu da kan şekerini dengelemek için harika bir destek sağlıyor. Gelelim listenin ilk sırasına, Brezilya fıstığı. Bu kuru yemişi birinci sıraya koymamızın sebebi yaşlandıkça gözden kaçırılabilen ama vücut dengesini ciddi şekilde etkileyen tiroid bezine olan katkısı. Brezilya fıstığı selenyum açısından o kadar zengin ki sadece bir tanesi bile günlük selenyum ihtiyacınızın fazlasını karşılıyor. Yani minik ama etkili.
Çoğu tiroid hastalığı fark edilmeden geçip gidiyor çünkü belirtileri genellikle yaşlılık hali sanılıyor. Halbuki altmış beş yaş üzerindeki kişilerin neredeyse beşte biri farkında bile olmadan tiroidle ilgili sorunlar yaşıyor. İşte burada Brezilya fıstığı devreye giriyor. İçerdiği selenyum, metabolizmayı canlı tutan, enerjinizi düzenleyen ve ruh halinizi dengede tutan tiroid hormonlarını aktif hale getirmeye yardımcı oluyor. Üstelik faydaları bununla da sınırlı değil. Brezilya fıstığında bulunan özel yağlar, yaşla birlikte yavaş yavaş azalan sinir hücrelerimizin koruyucu kılıfı olan miyelini de destekliyor. Bu da hem zihinsel hem fiziksel olarak daha sağlam kalmamıza katkı sağlıyor. Yaş aldıkça sadece kaslarımız değil, reflekslerimiz ve düşünme hızımız da yavaşlıyor. Ama iyi haber şu, Brezilya fıstığı, sinir hücrelerimizi çevreleyen ve onları koruyan miyelin tabakasının güçlü kalmasına yardımcı oluyor. Bu sayede yaşlı bireylerde tepki süresi, refleksler ve hatta düşünme hızı korunabiliyor. Üstelik bu kuru yemişteki selenyum doğal halde bulunuyor. Yani eczaneden alınan sentetik selenyum tabletlerine göre vücut tarafından daha kolay emiliyor. İşin güzel tarafı, Brezilya fıstığı çok güçlü bir kaynak. Yani faydasını görmek için avuç avuç yemenize gerek yok. Günde sadece bir ya da iki tane yemek yeterli. Hem besleyici hem de o kremsi, doyurucu tadıyla ağzınızda hoş bir tat bırakır. Ancak fazlası zararlı olabilir. Çünkü selenyum fazla alındığında vücutta olumsuz etkilere yol açabiliyor. Bu yüzden miktarı abartmamak önemli. Fıstıkları alırken mümkünse kabuklu olanları tercih edin. Kabuğu içindeki değerli besinleri daha uzun süre korur. Ayrıca Brezilya fıstığı yüksek yağ içeriğine sahip olduğu için çabuk bozulabilir. Bu yüzden buzdolabında saklamakta fayda var. Son olarak bu fıstık sadece tiroid veya sinir sistemi için değil, bağırsak sağlığı açısından da oldukça kıymetli. İçeriğindeki lif ve doğal yağlar özellikle kabızlık yaşayan yaşlılar için rahatlatıcı bir etki sunar. Yani küçük bir lokma birçok fayda demek. elli yaş ve üzerindeyseniz bu bölümü daha dikkatli dinleyin. Bu bölümde yaşlıların dikkatlice tüketmesi gereken ya da kaçınması gereken bazı kuru yemişlerden bahsedeceğiz. Dördüncü kuru yemişimiz yer fıstığıdır. Yaygın kullanımına rağmen yer fıstığı içerdiği tehlikeler nedeniyle birçok yaşlı için problem yaratabilir. Sık tüketildiğinde karaciğeri zorlar ve kansere zemin hazırlar. Yaş ilerledikçe vücudun detoks sistemi doğal olarak yavaşlar, bu da riskin daha da artması demektir. Yer fıstığı gerçek bir alerji olmasa bile bazı yaşlı bireylerde iltihabi reaksiyonlara yol açabilecek proteinler içerir.
Yaşlılıkta eklem ağrıları, kalp sorunları ve zihinsel gerileme gibi durumlar zaten yaygındır. Yer fıstığının tetikleyebileceği bu gizli iltihaplanma bu rahatsızlıkları daha da kötüleştirebilir. Ayrıca yer fıstığı omega altı yağ asidi açısından zengindir. Bu asitler çoğu kişinin zaten fazla tükettiği ve omega üç dengesini bozduğu için zararlı olabilir. Üstelik bazı doktorlar yaşlı hastalarını yer fıstığının K vitamini içeriği nedeniyle varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebileceği konusunda uyarmıyor. Marketten alınan fıstık ezmelerine eklenen trans yağlar, fazla tuz ve şeker ise yaşlılar için işleri daha da zorlaştırıyor. Hipertansiyonu olan yaşlıların yüzde altmış üçü zaten yeterince kaygı yaşıyor. Doğal fıstık ezmesi ilave tuz içermese bile kan basıncını yükseltebilir. Üstelik fıstıklar doğru koşullarda saklanmadığında bozulabilir ve serbest radikaller üreterek vücutta oksidatif strese neden olabilir. Ticari fıstıklar genellikle kuru kavrulur ve bu işlem sırasında akrilamid adı verilen zararlı bir kimyasal oluşabilir. Akrilamid özellikle hafıza kaybı ve bilişsel gerileme riski olan yaşlı bireyler için ciddi bir tehdittir. Eğer düzenli olarak fıstık tüketiyorsanız ve olumsuz bir etki fark etmiyorsanız bile haftada birkaç günde olsa daha sağlıklı ve önerdiğimiz kuru yemişlerden birine yönelmeniz faydalı olacaktır. Gelelim üçüncü sıradaki kajuya. Kaju yaşlı bireyler için özel bir risk taşır.
Çünkü yüksek karbonhidrat içerir ve glisemik indeksi yüksektir.
Ayrıca diğer ağaç yemişlerine göre daha az lif ve daha az doğal koruyucu içerir. elli yaş üstü bireylerin dörtte biri diyabet hastası iken neredeyse yarısı da diyabet adayıdır. Kaju fıstığı sağlıklı bir atıştırmalık olarak bilinse de yaşlılar için bazı ciddi riskler taşıyabilir. Özellikle kan şekerini hızlı yükseltebildiği için diyabet ya da diyabet öncesi durumu olan yaşlılarda ani glukoz dalgalanmalarına neden olabilir. Kaju fıstığının yumuşak yapısı nedeniyle kolayca yenmesi bir avantaj gibi görülse de pürüzsüz ve kaygan şekli boğulma riskini artırır. Bu da yutma güçlüğü yaşayan yaşlılar için dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Ayrıca kaju en sık solunum yoluna kaçan kuru yemişlerden biri olarak bilinir. Besin değeri açısından ise sanıldığı kadar güçlü değildir. İçerdiği oksalatlar hem kalsiyum emilimini engeller hem de böbrek taşı riskini artırır. Özellikle kemik erimesi veya böbrek sorunu olanlar için bu durum daha da önemlidir. Üstelik kaju fıstığının üretim sürecinde içeriğindeki urusol gibi zararlı maddelerin arındırılması için yapılan işlemler onun faydalı vitamin ve minerallerinin büyük kısmını yok eder. Yani her yönüyle değerlendirildiğinde kaju fıstığı yaşlılar için pek de iyi değildir. Market raflarında satılan pek çok kaju fıstığı genellikle yağda kavrulmuş ve fazla tuzlanmış halde bulunur. Bu da hem kan basıncını yükseltebilir hem de kalp sağlığı üzerinde ek bir yük oluşturur. Çoğu kişi bilmez ama kajunun yumuşak ve kremamsı dokusu fazla tüketimi tetikleyen bir etkendir. Bu da yaşla birlikte metabolizması yavaşlayan ve kilo kontrolü zorlaşan kişiler için risk taşır. Kaju yerine ceviz veya badem gibi hem daha besleyici hem de daha az risk taşıyan kuru yemişleri tercih etmek daha akıllıca olur. Gelelim bir diğer tehlike, Avustralya fındığı. Harika tadına rağmen bu fındık türü yaşlılar için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Çünkü inanılmaz derecede yüksek kalorilidir. Ülkemizde sık bulunmaz ama sadece yirmi sekiz gramlık bir porsiyonu yaklaşık iki yüz kalori içerir.
Yaşlı bireylerde günlük kalori ihtiyacı azaldığından bu denli yoğun kalorili gıdalar kolaylıkla kilo artışına neden olabilir. Yaşlandıkça metabolizma doğal olarak yavaşlar ve bu durum kilo kontrolünü zorlaştırır. Avustralya fındığının yüz gram başına içerdiği yetmiş beş gram yağ, özellikle safra kesesi verimliliği azalmış bireyler için ekstra bir yük anlamına gelir. Hatta fark edilmeyen safra taşı olan yaşlıların yüzde on beşinde bu fındığın tüketimi gizli bir atağı tetikleyebilir. Bununla da kalmıyor. Bu fındık türü doymuş yağ bakımından en zenginlerden biridir ve bu yağlar kötü L D L kolesterolü artırarak kalp damar sağlığını tehdit eder. Zaten kalp sorunları yaşayan yaşlılar için bu ciddi bir risktir. Bu fındığın bir başka dezavantajı da fiziksel yapısı ile ilgilidir. Sert ve yoğun yapısı özellikle zayıflamış diş minesi olan yaşlılarda diş kırıklarına yol açabilir. Bu, diş sağlığı hassas olan elli yaş üstü bireyler için dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Üstelik bu kuru yemiş oldukça pahalıdır. Bu da bütçesini kontrol etmek zorunda olan yaşlıları genellikle daha ucuz ama raf ömrü kısa ve daha çabuk bozulan ürünlere yöneltebilir. Bu tür ürünlerde oksitlenmiş yağlar bulunma riski yüksektir ve bu da vücuda zararlı serbest radikallerin artmasına yol açabilir. Avustralya fındıkları piyasada genellikle yağda kavrulmuş ve fazla tuzlanmış şekilde satılır. Bu da hem sodyum alımını hem de zararlı yağ tüketimini artırır. Zaten besin değeri düşük olan bu fındık zengin ve tereyağını andıran tadıyla dikkat çeker. Ancak bu lezzet özellikle tad alma duyusu zayıflayan veya belirgin tatlar arayan yaşlı bireylerde aşırı tüketime yol açabilir. Birçok kişi bunu kalbe iyi geldiğini düşünerek tüketir. Fakat kalp sağlığına faydalı olduğu gösterilen kuru yemiş araştırmaları genellikle bu yüksek yağ içeriğine sahip türleri ya göz ardı eder ya da ayrı tutar. Bu nedenle Avustralya fındığı yerine daha dengeli ve yaşlanan bedenler için daha uygun bir alternatif arıyorsanız, Trabzon fındığı gibi besin değeri daha zengin olan kuru yemişlere geçmeyi düşünebilirsiniz. Trabzon veya Ordu fındığı, kalp sağlığına katkı sağlayan, daha az doymuş yağ ve daha fazla faydalı bileşen içeren bir alternatiftir. Sıradaki kuru yemiş ise çam fıstığı. Görünüşte zararsız gibi dursa da çam ağacından elde edilen bu fıstık türü bazı ilaçlarla etkileşime girebilmesi ve sindirim, metabolizma veya bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkiler yaratabilmesi nedeniyle yaşlılar için ciddi riskler barındırır.
Çam fıstığında bulunan bazı bileşenlerin yaşlılara verilen reçetelerin yüzde altmışından fazlasıyla etkileşime girmesi gerçekten endişe verici bir durum.
Bu, ilaçların etkisinin azalmasına ya da beklenmeyen yan etkilere yol açabileceği anlamına gelir. Özellikle kolesterol düşürücü statinler, bazı antidepresanlar ve tansiyon ilaçları kullanan elli yaş üstü bireyler için bu risk daha da büyüktür. Ne yazık ki çoğu sağlık uzmanı bu tür gıda ilaç etkileşimlerinden yeterince bahsetmez. Bu da yaşlı bireylerin farkında olmadan kendilerine zarar verebilecek besinleri tüketmeye devam etmesine yol açar. Bir de çam fıstığı sendromu olarak bilinen rahatsızlık var. Bu durum, çam fıstığı tükettikten sonra ağızda ortaya çıkan metalik ve acı bir tat ile kendini gösterir. Bazen bu tatsız his günlerce, hatta haftalarca sürebilir. Belki önemsiz gibi görünebilir ama yaşlılarda iştah kaybına yol açabilecek bu tat bozukluğu, yetersiz beslenme ve kilo kaybı gibi ciddi sonuçlar doğurabilir. Zaten iştahı azalmış, mide sorunları olan ya da çeşitli sağlık problemleri yaşayan biri için bu tür etkiler zincirleme sorunlara neden olabilir. Araştırmalar çam fıstığı sendromuna yakalanan kişilerin yüzde kırk ikisinde belirgin kilo kaybı yaşandığını ortaya koyuyor. Bu durum özellikle yaşlı bireylerde daha sık görülüyor. Bunun nedeni yaşlandıkça tad alma reseptörlerinde azalma ve karaciğerin detoks kapasitesindeki düşüş olabilir. Çam fıstığı çabuk okside olan çoklu doymamış yağlar içerir. Bu da iltihaplanma eğilimini artırır. Özellikle eklem hastalıkları, romatizma ya da artrit gibi iltihabi sorunları olan yaşlılar için bu büyük bir risk faktörüdür. Ayrıca çam fıstığı küçük ve kaygan yapısı nedeniyle yanlışlıkla solunum yoluna kaçabilir. Bu da yutma zorluğu yaşayan veya ağız kuruluğu yapan ilaçlar kullanan yaşlılar için ciddi bir tehlike oluşturur. Bu sorun çok sayıda ilaç kullanan yaşlıların yüzde yetmişinden fazlasında görülmektedir. Öte yandan yaş ilerledikçe vücudun proteini sindirme ve emme kapasitesi azalır. Çam fıstığındaki enzim inhibitörleri ise bu durumu daha da zorlaştırabilir. Üstelik yüksek kalori içeriği ve özellikle pesto gibi soslarda sık kullanılması zaten yaşla birlikte zorlaşan kilo kontrolünü iyice sekteye uğratabilir. Yeni araştırmalar bazı çam fıstığı türlerinde bulunan bileşenlerin yaşla birlikte görme kaybının başlıca nedenlerinden biri olan makula dejenerasyonu riskini artırabileceğini ortaya koydu. Bu bulgu özellikle endişe verici çünkü birçok yaşlı birey farkında olmadan bu süreci hızlandırabilecek bir gıdayı düzenli olarak tüketiyor olabilir. Bu nedenle elli yaşından sonra çam fıstığı, yer fıstığı, kaju ve Avustralya fındığı gibi kuru yemişlerden uzak durmak önemlidir. Yaşlılık dönemindeki sağlığınız hangi kuru yemişleri yediğinize ya da hangilerinden kaçındığınıza bağlı olarak şekillenebilir. Kemik gücünüz, zihinsel berraklığınız ve kalp sağlığınız bu gibi küçük görünen beslenme tercihleriyle doğrudan ilişkilidir. Unutmayın, önemli olan her gün attığınız küçük adımlardır. Şimdi sıra sizde. Diyetinizde kuru yemişlerle ilgili yaptığınız bir değişiklik sağlığınızı olumlu ya da olumsuz etkiledi mi? Sizi en çok etkileyen kuru yemiş hangisi oldu? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın. Sesinizi duymak bizim için çok değerli.